Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Erdem Temellioglu. Bugün harika bir video ile karşınızdayız. Karşınızdayız diyorum çünkü bildiğiniz üzere YouTube'a ilk başladığım zamanlarda sizlere derslerimden 60'ar saniyelik videolar atıyordum. Fakat bugün biraz daha işi büyüttük ve sizler için bir dersimden 10 dakikalık bir karın egzersiz videosu serisi hazırladım. Hareketler orta ve ileri seviyede. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz yoksa ve antrenman düzeyiniz bu hareketleri yapmaya yeterliyse bizimle birlikte uygulayabilirsiniz. Fakat spora yeni başladıysanız mutlaka önce hareketleri görün, yapmayı deneyin ve yorulduğunuz yerde dinlenip bir sonraki sete kadar ekstradan dinlenme sürenizi ekleyebilirsiniz. Evet, herhangi bir sağlık probleminiz varsa lütfen videoya başlamadan önce etrafınızda bulunan bir profesyonele videoyu gösterip sizin için bir sakıncası yoksa uygulayabilirsiniz diyorsa videoyu benimle birlikte uygulayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Bu ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan abone ol butonuna basarak kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bir sonraki videonun ne içerikte olmasını istiyorsanız aşağıda yorumlara bildirmeyi unutmayın. Hepinize iyi eğlenceler.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım bol bol terlemişsinizdir ve yorulmuşsunuzdur. Çünkü biz bundan çok hoşlanıyoruz. Antrenman düzeyi daha ileride olan arkadaşlar için 3-4 dakikalık aradan sonra bunu bir kere daha uygulayabilirler. Fakat antrenman düzeyi bu kadarı yapmaya yeterli arkadaşlar için burada bitiriyoruz ve profilimde antrenman sonrasında yapılacak stretching egzersiz videosu ile devam edebilirsiniz. Evet, antrenmandan sonra stretching çok önemli ve sizler için bunun videosunu ben daha önce hazırlamıştım. Profilimde bulabilirsiniz.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıda abone ol butonuna basarak kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bir sonraki videonun ne içerikte olmasını istiyorsanız aşağıda yorumlara bildirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.